Ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıyor, bir açıklama yapıyor. Örnek veriyorum arkadaşlar bunu. Ne kadar aciziz, ne kadar çaresiz, bak siz kendiniz bilin. Adam diyor ki kardeşim biz yanıldık. Ama halkımız diyor ki onu seven taraftarlar, ona destek veren taraftarlar yok diyor. Böyle bir şey söylememiş diyor. Ya adam söylüyor bunu adam. Adam diyor ki ekonomi bozuk. Delikanlı gibi çıkıp açıklıyor. Ya bizim halkımız diyor ki ya yok kardeşim. Öyle bir şey olur mu? Ekonomide her şey yolunda. Önümüzde bütün nimetler önümüzde. Ya arkadaşım bu adam yalan söylemediğine göre, sen bu adama destek verdiğine göre, bu adam doğru söylediğine göre o zaman sen yalancısın. Ya da bu adamı yalancı çıkarabilir misin? Ya adam en azından açık açık söylüyor. Yani ülkemizin Cumhurbaşkanı, saygı duymamız lazım. Yani kimsenin hakaret etmesine gerek yok. Çünkü bu adam halk tarafından seçilmiş, buraya gelmiş. Ama açıkları olduğu zaman sen eleştiri yaptığında hakaret etmeden, küfretmeden, hakkıyla ister destekçisi ol, istersen destekçisi olma. Hakkı konuş. Çünkü bu adamlar zaten sana hakkı söylüyor. Bizim yanıldığımızı, ekonominin bozuk olduğunu, ülkenin problemler yaşadığını bu adamlar söylüyor. İnsanlar da diyor ki yok efendim yok. Böyle bir şey yok. Ya arkadaş çok anlatılacak şey var ama bu insanlar akletmiyor mesela maalesef ya.